Amasya'dan merhabalar sevgili silahşörler dostlar. Şimdi sizler için iki adet bıçağımızı çok kısa bir inceleyeceğiz. Bunları ben kendim kullanmak için aldım. Bu adını artık siz ne dersiniz? İster kama bıçak mı dersiniz veyahut işte e, normal bıçak mı dersiniz, sizin bileceğiniz. Bu da karambit denilen şu meşhur oyunlardaki bıçaklardan. Şimdi bunlar e, bu bıçakların yüzü beyaz parlak krom parlatılmış. Bıçaklarımız çelikten yapılmış birer bıçak. E, bunu biz ne için aldık onu söyleyemem. Bunu biz bıçak koleksiyonumuza koymak için aldık. E, zaten biliyorsunuz bu bıçakları taşımak e, belli bir uzunluktan sonrası kanuni olarak yasak. E, o yasal boya giriyor mu girmiyor mu onu bilmiyorum. O konuda dikkatli olmak lazım. Çünkü biliyorsunuz e, yakalandığı zaman el konulabiliyor. E, bir de domuz avlarına gittiğimiz zaman belki bazen domuz momuz saldırırsa diye yanımıza alırsak alırız. Onun haricinde normal küçük bir bıçak koleksiyonu var, on beş yirmi bıçaklık. Onların yanına denk getirmişken aldık. E, nereden aldın diye soracaklar şimdi, fiyat soracaklar. Fiyat biliyorsunuz ben söylemiyorum. Facebook'ta Ormanın Gölgesi isimli bir arkadaştan aldım. Uzak gitmeye gerek yok. Yaklaşalım şuraya. Bıçaklarımızın gövdesi de yine çelikten çeşitli şekillerde deliklenmiş. Bunu niye aldık? Bunu biz avda yanımızda sürekli taşımak için, ee, bir de bundan avda biz yemek falan yaptığımız için yemek yaparken bunu e, kullanmak için aldık. Yemek yaparken orada hemen e, hızlı bir şekilde yemeğe yapmaya yardımcı olması için aldık. Yine sapları gül ağacı gibi e, böyle e, gürgen ağacı gibi ağaçlardan yapılmış. Bu öyle bir bıçak. Bu da dediğimiz gibi karambit diye geçen daha çok bilgisayar oyunlarında meşhur olmuş. Ama hani e, ne için kullanılacak onu da bilmiyoruz. Bıçaklar bunlar. Kılıflarına gelecek olsa kılıfları normal e, bildiğimiz bir şey. E, süet deriden yapılmış. Hani öyle bir orijinal deri değil. Tabii daha sonradan bizim olmasa bir orijinal deriden onu yaptırırız. O sorun değil. Biz bunu bunun için aldık. Bunu koyacağız dolabımıza. E, süs olarak duracak. Bunda dediğimiz gibi avda, sadece avda kullanmak için. Hem yemek yaparken işte orada bir şey doğrarken kullanmak için. Yine belki kurbanda falan e, lazım olur gibi düşünerek aldık. Ürünler bunlar. Ürünlere yaklaşalım. Herhangi bir satma ya da reklam amacı yok. Sadece dediğimiz gibi yani hani görsel olarak bazı arkadaşlar hiç bıçak anlatmadan tanıtmadan da bir günde koleksiyonu komple çekeriz inşallah. Amasya'dan saygılar, sevgiler.